Gel kızım. Beni kandırmak için şimdi seni mi yolladılar?
Evet.
Ya,
Zehir değil. İlaç sadece. Daha iyi olmanız için.
ya bırak Allah'ını seversen.
Lütfen.
Tamam tamam ver.
Şifa olsun.
Nereye? Hapı yutturup kaçıp gitmek var mı öyle? Otur biraz sohbet edelim. Bir zamanlar çocuk bahçesi gibiydi burası. Cıvıl cıvıl bir sağa bir sola koşturur dururdunuz. Ne zaman büyüdünüz? Ben ne zaman bu kadar yaşlandım? Anlamadan geçip gitti seneler. İnşallah yeniden çocuk sesleriyle şenlenir bu bahçe. Ha, bak fazla beklemeyin. Ben yaşlı bir adamım. Torunumun torununu görmek istiyorum, tamam mı?
Tamam.
Ne oldu kızım? Neden mahzunlaştın?
Hiç. Hiç yok bir şey.
Evleneceğin gün acı şeyler yaşandı. Moralin bozuk olması normal aslında. Ama geçti gitti işte. Bak, Yaman daha iyi şimdi.
Çok şükür.
Çok şükür. E gülümse biraz be kızım. Bak, çok mutlu olacaksınız Ateş'le. Ben onu anlarım. Seni gerçekten seviyor. Üzmez de. Ben torunuma kefilim. Sevdiklerine sahip çıkmasını çok iyi bilir. Sahip olduklarına dokunulmadıkça da ondan iyisi yoktur. Ama bir yanı ne kadar aydınlıksa öbür yanı da o kadar karanlıktır. Bunu da bil. Çok sever ama bir yanlışta çok nefret eder. Bağışlamayı beceremiyor. Demir gibidir. Bükemezsin onu. Olduğu gibi kabul edeceksin.
Olur.
Çok konuştum değil mi?
Dinlemeyi severim ben.
İyi o zaman. Arada bir yapalım bunu. Hatta bir dahakine sen anlat, ben dinleyeceğim, tamam mı?
Tamam Ömer Bey.
Ömer Dede.
Tamam Ömer dede.